2002 yılından 2017 yılına kadar aktif bir şekilde tam 15 yıl boyunca Acıpayam İlçe Tarım Müdürlüğü'nde veteriner sağlık tekniker olarak görev yaptım. Bu görevim esnasında görevimi yerine getirirken 56 mahallemizin tamamında çalmadık kapı, hayvancılıkla uğraşan hemşerilerimizin, abilerimizin sıkmadık elini bırakmadık. Bazı hemşerilerim paytar dedi, bazıları aşıcı dedi, bazıları Kadir Bey dedi ama son 15 yılın sonunda bir muhabbetimiz oluştu. Kardeş olduk, abi olduk, dost olduk, arkadaş olduk. Hepinizden Allah razı olsun. Tekrardan teşekkür ederim. Acıpayam İlçe Tarım Müdürlüğü'nde görevime devam ederken kendi hayatımla ilgili çok radikal bir karar aldım. Bu da sizlerin sayesinde oldu. Denizli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği Yönetim Kurulu Başkanlığı'na aday oldum. 3 adayın yarıştığı 17 Mayıs 2017 tarihli genel kurulda büyük bir başarıyla genel kurulda başarılı olarak Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı kazandık. Denizli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı kazandıktan sonra boş durmadık. Nasıl ki Acıpayamlı hemşerilerimizin, kardeşlerimizin, abilerimizin gönlünü kazandıysak, onların desteğini aldıysak, Çivril, Baklan, Çardak, Bozkurt, Honaz, Merkez Efendi, Pamukkale, Babadağ, Sarayköy, Buldan, Bekili, Güney, Çal, Tavas, Kale, Beyaz, Çameli, Serinhisar. Bütün ilçelerimizdeki 19 ilçe, 616 mahalledeki üyelerimizi tek tek gezerek onların gönüllerine girmeye, onların desteklerini almaya çalıştık. Bize telefon açıp da başkanım şu sorunumuz var dediklerinde eğer hiçbir işimiz yoksa çayı koy biz geliyoruz dedik. Yanlarına gittik, çadırlarına kadar gittik, ilçelerine kadar gittik, işletmelerine kadar gittik. Gittik ki bize olan bu görevi, bu vazifeyi en iyi bir şekilde yapmaya çalıştık. Sonuç itibariyle devletimiz birlikleri yetiştiricilerle devletimiz arasında köprü vazifesi kurmak için kurmuştur, örgütlemiştir, desteklemiştir. Biz de bu emanete en iyi şekilde sahip çıkmaya çalıştık. Bunun sonucunda 31 Temmuz 2021 tarihinde yaptığımız seçimli genel kurulumuza tek aday olarak girdik ve üyelerimizin teveccühü, desteğiyle tekrardan birlik başkanı olduk. Geçmiş dönemde edindiğimiz tecrübeler ve Denizli'mize ve Acıpayam'ımıza çok farklı bir kulvarda hizmet vermek adına Allah nasip ederse o günleri görürsek 31 Mart 2024 yerel yönetimler genel seçiminde Acıpayam'ımızda AK Parti'mizden belediye başkanı aday adayı oldum. Bugün de bu kararı açıklamak için sizleri davet ettim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bizler bugün burada yangına su taşıyan karınca misali 31 Mart 2024 seçimlerinde Ankara'da Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a destek vermek, omuz vermek için tarafımızı ve rengimizi belli etmek için buradayız. Malumunuz bu hafta sonu pazar günü partimizin aldığı karar gereği temel yoklaması yapılacak. Biz de bu temel yoklamasında ne yapmak istediklerimizi, hayal ettiğimiz Acıpayam'ımızı kıymetli hemşerilerimize, partimizin aldığı karar üzerine yönetiminden, kadın kollarından, gençlik kollarından, mahalle başkanlarından temel yoklamasında Acıpayam'da kimi belediye başkanı olarak görmek istersiniz sorusuna cevap verecek olan arkadaşlarımızı gidiyoruz, bilgilendiriyoruz, projelerimizi anlatıyoruz. Onlar sormadan kendimiz zaten Allah'a şükür birebir çoğunu tanıyoruz. Ama tarım hayvancılıkta iştigal etmeyip de göz aşinalığı olanlara da kendimizi anlatma fırsatı buluyoruz ve projelerimizi anlatıyoruz. Sevindiğimiz bir şey varsa gittiğimiz, dokunduğumuz arkadaşlarımız, hemşerilerimiz projelerimizi gördüğünde ya da dinlediğinde diyorlar ki evet ben bir seçileyim, nasıl olsa bir şeyler yaparızdan çıkmışsınız, bir emek vermişsiniz, bir çaba harcamışsınız, akıl yormuşsunuz, araştırmışsınız ve ortaya bir şeyler dökmüşsünüz diye bize teşekkür ediyorlar. Biz de tabii çok seviniyoruz, mutlu oluyoruz. Müsaade ederseniz sizleri bu projelerimizle ilgili birkaç tane cümlede tarif edip 7'sinden 70'ine Acıpayam'ımızda yaşayan kim varsa kadını erkeği, A Partisi B Partisi, ister AK Parti'mizden olsun, ister Milliyetçi Hareket Partimizden, ister Cumhuriyet Halk Partisi'nden Acıpayam'ımızdaki en büyük sorun okul sorunu. Biri 5. sınıf, biri 7. sınıf iki tane evladı okulda okuyan bir kardeşiniz olarak Allah nasip eder de bu makam bize görev tevli edilirse okul sorununu halletmek için çok yoğun bir mesai harcayacağız. Burada bu mesai harcarken öbür tarafta Eskiköy'deki Ayşe teyzemin, Karaismailler'deki Fatma ablamın işletmesindeki küçükbaş ve büyükbaş hayvanlarına verdikleri ham maddeyi daha ucuza nasıl elde edebilirler, daha ucuza nasıl alabilirler, kazançlarını nasıl artırabiliriz diye kırsala yönelik çalışmalarımız olacak. 5000'e yakın küçükbaş ve büyükbaş işletmesi olan, yine 5000'e yakın çiftçi kayıt sisteminde çiftçisi olan Denizli'mizin en gözde ilçesi Acıpayam'ımızda çalışırken birebir yaşadığım, sonra 2017'de birlik başkanlığı görevimden dolayı istifa ettiğim ve dışarıdan normal bir vatandaş olarak gördüğüm en büyük sıkıntılardan bir tanesi de Acıpayam İlçe Tarım Müdürlüğümüzün 4. katta hizmet vermesi. Bana göre bu büyük bir sorun ve gittiğim, danıştığım, sorduğum, sual ettiğimiz arkadaşlarımızın da, hemşerilerimizin de ortak fikri olduğunu gördüğüm ve sevindiğim, sorun olduğunu gördüğüm, sevindiğim bir sorun. Bana göre Acıpayam'ımızda Zemin katta hemşerilerimizin, abilerimizin rahatlıkla ulaşabileceği, asansörler bozuk olduğunda problem yaşamayacağı, zeminin bahçesi olan güzel bir yerde Acıpayam İlçe Tarım Müdürlüğümüzü yeni hizmet binasına taşıyabiliriz. Bunu yaparken yine kırsala dönüp büyükbaş ve küçükbaş hayvanlarımızın yıllık periyodik aşılarını, yapılması gereken yıllık periyodik aşılarının belediyemiz tarafından karşılanmasını sağlayarak çiftçimize, yetiştiricimize kaynak aktarabiliriz. Kaldı ki bu projelerimizin çoğu emin olun Acıpayam'ımızda yok olmayabilir ama Tavas'ımızda, Çivril'imizde, daha sonrasında işte Pamukkale'mizde ve Denizli'miz genelinde, Denizli Büyükşehir Belediye'mizde yaptığımız çalışmalar. Yerelimizde de Acıpayam'ımızda da bunları çok rahatlıkla yapabiliriz diye düşünüyorum. İlçe merkezimizin, hepimiz Acıpayam'ımızda yaşıyoruz. İlçe merkezimizin belli bir noktada sıkıştığını ve aynı metrekaredeki iş yerlerinin Denizli'mizden kat ve kat daha fazla kirasının olduğunu görüyoruz. Bu da esnaflarımız için çok büyük bir sıkıntı. Ortak akılla kurulacak istişareyle bu sorunumuzun da çözülmesi için mesai harcayacağız, kafa yoracağız. İlçe merkezimizde bunu yaparken evindeki büyükbaş hayvanından mevcut bakımına göre çok daha iyi kalitede hayvanlar elde etmesini, daha fazla süt elde edip daha fazla kazanmasını sağlamak için yetiştirici abilerimizin belediyemiz olarak suni tohumlarda kullandıkları spermaları ilçemizdeki serbest veteriner hekimlerle bir protokol çerçevesinde alarak tamamını ya da bir kısmını hibe şeklinde bir proje yaparak yetiştiricilerimize maddi kaynak aktarabiliriz. Bizler projelerimizi yaparken 5 sene sonrası Acıpayam'ı değil, 20 sene sonra, 30 sene sonra emekli olduğumuzda sokaklarında yürüdüğümüz, çocuklarımızla, torunlarımızla gezdiğimiz nasıl bir Acıpayam hayal ediyoruz dediğimizde radikal bazı kararların alınması gerektiğini düşünüyoruz ve görüyoruz. Nedir bu radikal kararlar? Evet, okul açığımız var ama yapılacak yer yok. Acıpayam'ızdaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu. Yeni işte kaymakamlık binamız kirada, ilçe tarım müdürlüğü kendi yerinde değil, nüfus kendi yerinde değil ama yapılacak yer yok. İlçe merkezimizde bulunan Devlet Su İşleri, Toprak Mahsul Ofisi ve Acıpayam Orman Müdürlüğü gibi Acıpayam'ımıza değer katan, marka katan, kesinlikle ama kesinlikle olması gereken, yalnız Verdiği hizmetler dolayısıyla bütün hemşerilerimizin sürekli irtibatta olmadığı resmi kurumlarımız var. Bu kurumlarımızı Allah nasip ederse trafik yoğunluğunun ve nüfus yoğunluğunun az olduğu noktalara taşıyarak buralarda yeşil alan oluşturabiliriz. Yeni iş yerleri yapabiliriz. Örneğin hayal ediyorum ben, Devlet Su İşleri yerleşkesine birkaç tane okul yapılarak Acıpayam'ımızın eğitim sorununa çare bulabiliriz. İlçe Tarım Müdürlüğümüzü Tarım Orman Müdürlüğümüzün olduğu yerleşkeye taşıyarak orada 10.000 tane çiftçimizin, yetiştiricimizin yılda en az 2 defa gitmek zorunda olduğu Acıpayam İlçe Tarımımızı fiziki şartları daha düzgün bir yerde hizmet vermeyi sağlayabiliriz. Keşke olmasa dediğimiz ama maalesef gelişen şartlarda, günümüz şartlarında ihtiyaç durumuna düşen yaşlı bakım ve huzurevi, bu bir ihtiyaçtır diye düşünüyoruz. Bunun için mesai harcayacağız. Bunu yaparken ilçe merkezimizde kıymetli hemşehrilerim, kıymetli abilerim, devletimiz her yıl milyonlarca liralık hibe veriyor. Makine, alet, ekipman veriyor. Mevcut işletmeyi tamir, düzen, bakım için hibeler veriyor, kaynaklar veriyor, destekler veriyor. Ama baktığımız zaman Denizli'mizin gözde ilçesi Acıpayam'ımızda, ki genelde bu Denizli'mizin genel için de geçerlidir, İki elin parmağını geçmeyecek sayıda kişi, kooperatif ya da kuruluş bu hibelerden yararlanıyor. Neden bununla mesela her sene bir 50 tane, 100 tane küçük işletme yararlanamıyor? Buradaki en büyük sıkıntı bizim tespit ettiğimiz, görebildiğimiz açıdan diyorum, ruhsat sorunu. Devletimiz atıyorum bir karma makinesi vereceğinde, bir pulluk, bir mübzer vereceğinde sorduğu tek ilk şartlardan bir tanesi işletmenin ruhsatlı olup olmaması. Bu bizim açımızdan çok ciddi maddi kayıplar demektir. Milyonlarca liranın, o paranın Acıpayam'ımıza gelmemesi demektir. Bu sebeple ruhsat sorunu yerelde çözebileceksek çalışılması, kafa yorulması, mesai harcanması gerekiyor. Burada çözemeyeceksek vekillerimizle, Büyükşehir Belediye Başkanımızla, AK Parti İl Başkanımızla bunu meclise taşıyarak çözüm yollarının oluşturulması gerekmektedir. Sonuç itibariyle devletimizi yöneten insanlar her konuya muvaffak olamayabilirler, yetişemeyebilirler, bilmeyebilirler. Kimisi avukat, kimisi doktor, kimisi mühendis ama hayvancılıkla ilgili bir bilgisi olmayabilir. Ortak noktamız devlet ise, ortak noktamız millet ise ve bu millete hizmet ise elbette ki o yolda buluşup, o ortak noktada buluşup doğru yolu yapmamız gerekiyor ve insanımıza hizmet etmemiz gerekiyor. Tabii hep bina, yol, park yapmayacağız. Benim en büyük hayallerimden bir tanesi de Temsil ettiğim sektörle alakalı olsa gerek. Şimdi ablalarımızın, hanım kardeşlerimizin yanına gidiyoruz. 30 yaşında, 35 yaşında, 40 yaşında. Saçını tabiri caizse ailesi için, eşi için süpürge etmiş ama bir Pamukkale'mizi görmemiş. Gerçi ben de işlerimden dolayı eşimi de götüremedim ama şimdiye kadar. Burada da pot kırdık. <laughs> Evet, Pamukkale nasip olmadı. Evet, bir Pamukkale'yi görmemiş. Japonların 10 Hiroşima'ya bedel dediği Çanakkale'mizi görmemiş. Daha sonra Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün son ikametgahı Anıtkabir'i görmemiş. 600 küsür yıl dünyaya hükmetmiş ecdadımızı işte bir mektupla işte bugünün Fransa'sına ayar vermiş ecdadımızın bizlere miras bıraktığı Topkapı'yı görmemiş. Daha sonrasında 2250 yıllık devlet kültürüyle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve önderliğinde bir Çanakkale Köprüsü yapılmış olan bir Çanakkale Köprüsü'nü, bir Osman Gazi Köprüsü'nü ve dünyada sayılı yatırımlardan bir tanesi olan bir Yusufeli Barajı'nı görmemiş insanlarımız, ablalarımız, kardeşlerimiz var. Beyler zaten geziyor. Beyler zaten sosyal. Onlara bir sözümüz yok. Ama en büyük hallerimden bir tanesi de özellikle kadınlarımızın bu yerleri görerek ufuklarının açılması, Acıpayam'ın dışında da sadece hastaneden hastaya ya da resmi işlerde Acıpayam'a denizle giden kadınlarımızın, ablalarımızın, yengelerimizin buraları görmesini çok isteriz. Tabii bu süreçte siz kıymetli beylerin de, abilerimizin de desteğini bekliyoruz. Bunu yaparken kültürel anlamda öbür tarafta en büyük sıkıntımız işletmelerde biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi olduk. Bizlere her gün onlarca şikayet geliyor. Başkanım işte ben işletmemiz şehir merkezi içerisinde kaldı, köy merkezi içerisinde kaldı. Koku oluşuyor, sinek oluşuyor. Komşum emekli olmuş, gelmiş, oturmuş, beni şikayet ediyor. Ne yapabiliriz? Çevre Sağlık İl Müdürlüğü gidiyor. Ondan sonra arkadaşımıza ceza kesiyor. Bir tarafta devletimizin müthiş destekleri var. Anaç koyun keçi desteklemesi, süt prim desteklemesi, 53 kalemde bakanlığımızın verdiği üretimi teşvik destekleri var. Öbür tarafta da kendi huzurunu düşünen, emeklilik hayatını sakin ve huzurlu geçirmek isteyen bir hemşerimiz var. Oluşan koku ve sineklerden dolayı insanlarımız şey yapıyor, birbiriyle karşı karşıya geliyor ve üretim sekteye uğruyor. O arkadaşımızı üretimden kaybettiğimiz zaman, koyununu, keçisini satıp şehre gittiği zaman ya da ineğini satıp işte şehirde asgari ücretle çalışmaya başladığı zaman artık bir daha geri dönüşü olmuyor. Bunun köklü çözümlerinden bir tanesi olarak düşündüğümüz katı atık işleme tesisleri yaparak kara sineğin ve sivrisineğin üretmediği artı katma değeri yüksek enerji Ve sıvı gübre ve katı gübre elde edilebilecek yatırımları belediyemiz nezdinde yapıştır devlet modeliyle ya da Acıpayam'daki hemşerilerimizle beraber ortak bir mutabakatla yapıp hayata geçirebiliriz. Son 3-3,5 yılda bugün bu sene itibariyle öğrendiğim kadarıyla 3,5 milyon ziyaretçinin, turistin ziyaret ettiği Salda Gölü'müz var. O göle ulaşımda hepimizin bildiği malum üzere bizim Acıpayam ilçemizden de geçiyor. Salda Gölü'müz daha turizme kazandırılmadan zaten çok yoğun bir trafiği olan Yeşilova bağlantı yolumuzun son işte 3,5 milyon turist gelmiş. Yani yaklaşık bu 3,5 milyon turistin yarısı bu taraftan gittiğini düşünürseniz ve her arabada ortalama 4 kişinin seyahat ettiğini hesap edersek yılda 400 bin civarında bir aracın bir yükün daha o yola bindiğini çok rahatlıkla görebiliriz, hesap edebiliriz. Bizim amacımız işte bazen aralıklarla çok üzücü kazalar duyuyoruz. Bazı kardeşlerimiz, sevdiklerimiz vefat ediyor ya da maddi hasarlı kazalara sebep oluyor. O yolun yapılması noktasında mesai harcamalıyız, kafa yormalıyız diye düşünüyorum. Burada Yeşilova yolumuzla ilgili mesai harcarken yine kırsalımızı unutmayacağız. Hem şu anki yaptığım vazife gereği Kadir Özdemir'i Kadir Özdemir yapan çoban abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma bir vefa örneği olsun. Hem de olması gerektiğini düşündüğümüz için Acıpayam'ımızda yol sorunu kalan çoban kalmasın istiyoruz. Yani yaylalarımızı, otlaklarımızı çobanlarımızla buluşturmalıyız. Mevcut yolların düzeltilmesi veya yeni yolların açılması noktasında insanımıza yardımcı olmalıyız. En son sürekli sıkıntı olan, ya sıkıntı demeyelim, sürekli gündemimiz olan, Acıpayam'ımızın gündeminde olan nedir? Kelekçi yolumuz var. Öbür tarafta da Dalaman çayımızın temizlenmesi. Şimdi bu iki konu eğitim kadar çok önemli konular. Daha öncesinde alınan kararlar var. Biz konuya uzak olduğumuzdan dolayı, sadece vatandaş çerçevesinde tarafın bu tarafında olduğumuzdan dolayı, işin gerçeğini ve öbür tarafını bilmediğimizden dolayı insanlara bu konuda işte şunu yapacağız, bunu yapacağız şeklinde abartılı bir şey vermek istemiyoruz. Bu şık olmaz, hoş olmaz. Birbirimizi kandırmaya gerek yok. Ama emin olmasını isterim ki biraz önceki konularda saydığımız gibi bu iki tane elzem konuda da mesai harcayıp kafa yorup oradaki sorunu halledip bu soruna muzdarip olan hemşerilerimizin gönlünü almak için, onların desteğini kazanmak için elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Yukarıda anlattığım gibi ya da paylaştığım projelerden de anlayabileceğiniz gibi bizler Allah nasip ederse bu makam, bu koltuk nasip olursa Mecburi masrafları, harcamaları dışarısında, işte maaşlar dışındaki Acıpayam Belediye'mizin harcamalarının en az yarısının kırsala gitmesini istiyoruz. Üretime gitmesini istiyoruz. Tarım ve hayvancılığa gitmesini istiyoruz. Zaten projelerimizden de bunu çok rahatlıkla anlamışsınızdır. Çünkü neden? Eğer biz kırsala dokunursak, biz köylerimizde, mahallelerimizde üretime devam etmesi noktasında insanlarımızı teşvik edersek, biliyoruz ki Acıpayam merkezindeki esnaf kardeşlerimiz de kazanacak. Biliyoruz ki eğer kırsalda insanlarımız kazanırsa oğlunu evlendirmek için, kızını evlendirmek için Acıpayam esnafımızdan gelip alışveriş yapacak. Acıpayam esnafımız kazanacak. Hepimizin gördüğü bir şey vardır. Bazen yaşarız. Bulaşıcı ve salgın hastalıklardan dolayı Acıpayam hayvan pazarı kapanır. Bu pazardan sanırız ki işte çoğu işte celepler ya da ne bileyim işte yetiştiriciler zarar görüyor. Evet, celepler ve yetiştiriciler zarar görüyor ama en çok zarar görenlerden bir tanesi de esnaflarımızdır. Fotoğrafçısından lokantacısına kadar hepsi bu konuda muzdarip olur. Demek ki biz kırsal dokunursak, kırsala kazandırırsak, insanlarımızı kırsalda tutar, üretime teşvik edersek hepimiz kazanacağız. Kazanırız da. Allah nasip eder 31 Mart 2024 seçimlerinde merkezde zaten ülkemiz kararını verdi. En son 28 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha iktidara geldi. Cumhur Reisimiz olarak bizleri temsil ediyor. Denizli'de de 31 Mart'ta inşallah AK Parti hizmetine devam eder. Acıpayam'ımızda da AK Parti hizmeti olduğu takdirde şu inanın hani bu konjonktürde, bu şartlarda şu projeleri yapmamız işten bile değildir. Bir söz vardır. Bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir yiğidi, bir yiğit de milleti ve ulusunu kurtarır. Bizim yiğidimiz belli. Girdiği bütün seçimlerde zaferle çıkan Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Biz sadece yerelde Sayın Cumhurbaşkanımızın başkentimizde Ankara'da güçlü olması, yıkılmadan dimdik ayakta durabilmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın katil İsrail'in ve destekçilerinin karşısında masada otururken masaya güçlü bir şekilde vurabilmesi için Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'mizin ikinci yüzyılında güçlü Türkiye vizyonunu gerçekleştirebilmesi için yerelimizde çivi olmaya talibiz. Çivi olmalıyız ki Sayın Cumhurbaşkanımız yalpalamadan dimdik ayakta durabilsin, hizmetlerine devam edebilsin ve Türkiye'miz kazansın.
Sözlerime son vermeden önce Sayın AK Parti İlçe Başkanımı, kıymetli abim İsmail Akyol'u bu samimi ve içten misafirperverliği için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kıymetli abilerim, beni böylesine bir günde yalnız bırakmadınız. Kıymetli ablalarım, hanım kardeşlerim ve sevgili eşim, beni böyle bir günde yalnız bırakmadınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Her zaman.
Aldığımız karar Acıpayam'ımıza, Denizli'mize, ülkemize hayırlı olur inşallah.
İnşallah.
Rabbim utandırmasın. 6 yıldır birlik başkanlığında yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ ol.